Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime katman listesi yapacağız. Korkunç ortaya hadi. Eh, bilmiyorum ben. Yani görüyorsunuz. Şimdi bu yani Ko- korkunç buraya. Bu ben bunu bilmiyorum. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Hop. Bazı body böyle üstten sarkıyor oyunda. Yetişemezsek öldürüyor. O yüzden ortaya koyayım. Bu ne? Yani koyuyorum arkadaşlar. Hop çek. Bu ne? Dur bir. Neyse. Aa, bunu seviyorum. Buraya koyalım. Bu ne? Neyse. Eh. Burladım. Bu ne? Ortaya koyalım. Bu buraya koydum. Bu ne? Hop, bunu buraya koyuyoruz. Bunu da buraya. Evet arkadaşlar. Böyle oldu işte. Ee, bir dakika oldu. Ne yapayım arkadaşlar? Devam edeyim mi? Durun be. Durun. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki de Doors'a geçtik. Buraya bir şeyler yazalım. Şimdi ambush. Ehin ağzı. <laughs> Ehin ağzı.
Çok az korkunç. Biraz korkunç. Bu ne? Bunu bilenleri yorumlara yazsın. Belki diğer videoda da bunu çekeriz. Bu bu ne ya? Neyse. Bilmiyorum ama bu eh işte. Kork. Bu ne ya? Neyse. Bunu eh nazar. Ay çok az. Eh. Arkadaşlar bu ne? Ben Doors oynamıyorum ama yine de katman listesi. Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Bay bay.